İsimli şiiri. Ben hep ezbere okurum şiirleri de. <laughs> Bunu biraz kağıttan okuyacağım şiiri. Bir milletin melalini söyler derin derin, derya önünde çırpınarak Dolmabahçe'nin. Gönlümde eski hatıralar eylerim tavaf. Artık o doğmuyor diye muzlimdi her taraf. Çamlar hüzünlü yollara düşmüştü söğüt çınar. Yaprak döküp huzura kapanmıştı sonbahar. Mermerli metalin ona layık vekarı boş. Heyhat, o muhteşem kapının intizarı boş. Sessiz nöbetçilerde heyula dolaşmada, her yerde bir kederli muamma dolaşmada. Susmuş bütün saray, nefes almaz o izdiham. Son uykusunda tek rahat etsin deyip atam. Son uykusunda öyle mi bir devr uyandıran Atatürk adlı kahraman? Düşsün olur mu toprağa düşmüş cihan gibi? Sönsün o mavi gözleri bir asuman gibi. Sussun o mavera konuşan madeni sara. Dursun olur mu hilkatte bir har olan zeka? Sözler ki çağlayıp köpüren bir pınar gibi, hisler ki şahlanıp atılan bir dalga gibi. Atiye, hale, geçmişe her anda bir temas. Bin türlü ihtisas ile bin türlü ihtiras. Bir mucize, bir meşaleydi neşesi, her bezme nur olur. Bir harikaydı, benliği bir mülkü doldurur. Cismiyle pek güzeldi ve ruhiyle devdi o, bir yıldırımdı, bir mütekasif alevdi o. Eyvah! O varlığın bize kalmış efsanesi. Yastıkta bir ışık yele altın nişanesi. Karşında servilik ve grubun vuran alı, göklerde şimdi Çankaya'nın şanlı kartalı. Ey nam alan, zafer yaratan, inkılap açan, ey yol veren hükümleri tarihe bir zaman, Ey eski kahramanları geçmiş asırların, gaziye ihtiram ile kalkın ve toplanın, saf bağlayıp selama durun hep, odur gelen, Türk milletinin muhabbeti üstünde yükselen. Ölmez evet, gönüllere heykel kuran atam, lakin nedir içimdeki sonsuz inhidam? Ölmez evet, gönüllere heykel kuran atam, lakin nedir içimdeki sonsuz inhidam? Çok teşekkür ederim hepinize.